Efendim merhabalar. Bir Afrika atasözü der ki, aslan, ceylan, zebra, sırtlan aynı anda koşuyorsa orman yanıyor demektir. Bu fotoğraf bize AKP rejiminden yanıp çözüm aramak için ormanı terk eden, merkezi terk eden, dışarıya doğru seyahat eden kitleleri ve aynı zamanda Millet İttifakı'nı da gösteriyor. Bu örneği, örneklemeyi sosyal medyada gördüm ve çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Bugün sizlere anlatmaya çalışacağım ekonomik çıkış enstrümanlarını da çok güzel özetleyen bir şey. Bu aktörleri diyelim, bu hayvanları orman yangınına karşı bir araya getiren ya da bizde yangından dolayı her şeyini kaybeden kitleleri, muhalif liderleri, muhalif partileri bir araya getiren motivasyon ne? Bunları birkaç başlıkta sıralayabiliriz ama en üstte duran ekonomik yangın. Yani kitlelerin koşarak kaçmasının sebebi ekonomik yangın. Aklı başında olan entelektüeller bu yangını yaklaşık 7-8 senedir görüyordu ve yargıyı bu kadar mahvederseniz, yok ederseniz, hukuku, adaleti ve demokrasiyi ortadan kaldırıp bir partiye önce sonra tek adama bağlarsanız bu yangın gelir diye feryat ediyordu ülkenin entelektüelleri. Türkiye ne yaptı? Merkezde çalıyor ama çalışıyor diyen akıl almaz kitleler bu gerçekleri söyleyenleri cezalandırmaya çalıştı. Yani yangını çıkartanları değil de bu kareyi görenleri vatan haini ilan etti, siz memnuniyetsizsiniz dedi. İşte o çıkar cep telefonunu diyen amcalar var ya, şimdi onlarla dalga geçiyorsunuz. Onların kitlesi %60'a yakındı Türkiye'de. Bundan 7-8 yıl öncesine kadar. Peki bu kadar aktörü meydana getiren temel başlıkları saydık ama en öndeki, en etkilisi ekonomi. Neden ekonomi? Şundan dolayı seçmen davranışlarını bir numaralı, birinci derecede etkileyen birçok ülkede, gelişmiş demokrasilerde de, gelişen demokrasilerde de bir numaralı etkenin makroekonomi, sonra istihdam politikalarının olduğunu görüyoruz. Üçüncü sırada sosyal çatışmalar. Bazen sosyal çatışmalar çok alevlendiği zaman ekonomi çok iyi olsa bile bunların önüne geçebiliyor. Şimdi Türkiye'de durum bu şekilde değil. Bu şekilde miydi? Bu şekildeydi. 15 Temmuz'u kullandı, o sosyal çatışma üstünden başkanlık sistemini geçirdi, seçim kazandı, yoluna devam etti. Ama şu anda hem ekonomi çok kötü hem de insanlar sosyal çatışmalarla alakalı, ideolojik çözümlerle alakalı hiçbir şey ama hiçbir şey duymak istemiyorlar. Demek ki önümüzdeki en önemli yol haritası ekonomi, ekonomi üstünden proje yapıp muhalefet yapmanın yol haritasını özetliyorum.
Enflasyon, hayat pahalılığı, işsizlik ve umutsuzluk. Kitlelerin gündemi bu dört başlık. Yani bu dört başlıktan daha kötüsü de şu, kitleler umutsuz. Yani çöken ekonomiden, enflasyondan, işsizlikten çok daha kötü bir şeyden bahsediyorum. İnsanlar umutsuz. Bunu nereden görüyoruz? AKP'den kopan kitleler nerede bekliyor? Kararsızlarda bekliyor. MHP'den kopan kitleler nerede bekliyor? Kararsızlarda bekliyor. Bunlar CHP'ye gitmiyor. Doğrudan İyi Parti'ye gitmiyor. Şu halde DEVA'ya bile kısmen geçmeye başladılar. Diğer partilerin durumu ortada. Bunun sebebi ne? Detaylı bir şekilde analizlere, verilere baktığımız zaman bunun sebebinin tamamen ekonomi olduğunu görüyoruz. Yani AKP'den koptular ama eski Türkiye'de yaşatılan ya da onlara örnek verilen bazı geçmişteki acıları hatırlayarak acaba riske girmeli miyim? Acaba bu muhalefet bunları çözebilir mi üstünden kendilerine bazı sorular soruyorlar ve çok umutsuzlar. Nereden görüyoruz? Şuradan görüyoruz. Metropol'ün verilerine göre, sahada yaptığı araştırmalara göre muhalefet halkın ekonomik sorunlarını çözebilir diyenlerin sayısı 46'dan 37'ye düşmüş. Yani ekonomik kriz arttıkça kitleler muhalefete sarılacağına tabloya bir bakıyorlar ve diyorlar ki bu çöküşü onlar da çözemez. Ne kadar kötü değil mi? İşte Millet İttifakı o kadar büyük hatalar yapıyor ki, o kadar yanlış şeyleri tartışıyor ki yaptıkları doğru şeylerin tamamını burada sıralayıp övüyorum, altını çiziyorum, hamlelerinden gurur duyuyorum ama konuşacakları temel konu ekonomi olmalı. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun ekonomik bilgisi, vizyonu zayıf. Aynı şekilde Meral Akşener'in ekonomik bilgisi, vizyonu zayıf. İçlerinde bu alandaki en güçlü aktör Deva Partisi'nin Genel Başkanı Babacan. Bunu yıllar önce gördüğüm için yıllardır bir şeyin altını çiziyorum sürekli. Başkan kim olacak bilmiyorum. Ama Babacan mutlaka başkan yardımcısı ve ekonomiden sorumlu tam yetkili bakan olmalı. Neden? Çünkü hem o dili kullanabiliyor hem de sayılara hakim hem de AKP'nin geçmişinde yakalanmış bazı olumlu tabloların %48'lerin 52'lerin gördüğü zamanlardaki ekonomik refahı, başarıyı yakalayabilen aktörlerden biriydi. Şimdi bunu nasıl dengelenebilir ya da bunu nasıl dengeleyebilirler? Öncelikle şunu anlatmaları gerekiyor kitlelere. Bakın bu ülkenin her şeyi var. Un var, helva var, yağ var, eğitilmiş insan var, altyapı var, vizyon var, coğrafi avantajlar var. Devlet geçmişi, vizyonu vesairesi hepsi ortada. Yapmamız gereken tek şey şu.
İşleyen bir devlet, işleyen bir demokrasi, işleyen bir yargı, şeffaf hükümet, hesap verebilen hükümet, bunları biz sağladığımız zaman tıpkı AKP'nin 2001 krizinden sonra yakaladığı başarı ivmesi, %6'lık büyüme, Çin'den sonra en hızlı büyüyen ülke, artı dövizin, doların, euronun durdurulması, yaklaşık 6-7 sene dövizin neredeyse hiç artmaması, dövizin bir yatırım aracı olarak kullanılmaması. İşte buraya bir vizyon, ama bu öyle böyle işte lafla, lafı satır arasında anlatılacak bir vizyon değil. Çıkıp projelendirip neleri durduracağız, nelere devam edeceğiz, betona yatırım yapmayacağız, müteahhitleri abad etmeyeceğiz, demokrasi ve hukuk sistemini işler hale getireceğiz. Ondan sonra şu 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 sektörlerde şu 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 yatırımları yapacağız. Biz iktidara geldiğimizde Türkiye'ye mesafeli duran demokrat ülkeler yatırımlarını artıracaklar. Şeffaf bir ülke olduğumuz için, hesap verebilir bir ülke olduğumuz için, yargımız daha iyi işleyeceği için insanlar korkusuz bir şekilde bu ülkeye gelecekler deyip bu projeye bir isim koymaları gerekiyor. Krizden çıkış yolu, krizden demokrasiyle çıkış yolu, krizden demokrasi ve hukukla çıkış yolu gibi insanlara bir hikaye anlatmaları gerekiyor. Bu hikayeyi anlatmazlarsa ikinci veriyi veriyorum. Muhalefet bu sorunu çözemez diyenlerin oranı %45'ten 55'e çıkmış. Şimdi bakın, bu kendi ayağınıza sıkıyorsunuz. İşte Ömer'in yolu, efendime söyleyeyim ideolojik söylemler, bunları bir tarafa bırakacaksınız. Bunları tali konular olarak çalışacaksınız. Markalaştırdığınız. Bakın Erbakan'ın adil düzen diye bir şeyi vardı, alternatifi vardı. Yıllarca bunu anlattı, somut bir marka haline getirdi, onu kitaplaştırdı ve bunu kitlelere sattı. Çok böyle karizmatik bir lider olmadığı için %20 küsürlerde kaldı ama iktidara geldi. Neden? Çünkü merkezdeki partilerin tamamına yakını çökmüştü. Alternatif sunulacakları çok bir şey yoktu. Yolsuzluklar artmıştı. Mesela bu yolsuzluk ve rüşvet gibi toplumu yerle bir eden konulara nasıl somut öneriler getireceklerini, bunu devlet içinde nasıl engelleyeceklerini anlatmaları, izah etmeleri gerekiyor. Yoksa karşımızdaki tabloya baktığımızda çoğunluk için ekonomik parametreler parlamenter sistem tartışmasının önüne geçtiğini görüyoruz. Evet, parlamenter sistem düne kadar gelecek seçimlerin en önemli çıkış noktası ve anlatılacak başarı hikayesiydi. Kitleleri motive edebilecek önemli bir adresti. Şimdi parlamenter sistemi ancak ve ancak bize ekonomik bir başarı getireceği için buna dönüyoruz şeklinde hikayeleştirilerek anlatılması gerekiyor. Yoksa Aç insanların çok da umrunda değil bu tablo. Şimdi muhalif liderlere şöyle bir önerim var. Şaka yapmıyorum. Bunda çok ciddiyim. Karar alıcılarınız ve siz bir ay keşke 2500-3000 TL gibi bir parayla geçinseniz. Bir o şartları bir yaşasanız. Oturup o insanların hangi şartlar altında tekeri döndürmeye çalıştığını görseniz belki bu dediklerimi daha iyi anlayabilirsiniz. Yüzleştiğinizi görüyorum. Anadolu'yu kapı kapı gezerek bununla hemhal olduğunuzun farkındayım. Acıklı kareler anlatıyorsunuz ama bahsettiğimiz rakam 2-250 dolar gibi bir şey. Yani 250 dolarla yani günlük 10 dolar bile değil. Bu Afrika ülkelerinin altına inmiş bir şey, bir rakam bu. Ekonomiyi peki iktidar nasıl bakıyor? Pardon, seçmen kitlesi ekonomik sorunlar açısından iktidara nasıl bakıyor? Ekonomik sorunları Erdoğan, AKP çözebilir mi sorusuna %55 hayır diyor. Şimdi altını çiziyorum. Bu %55'in altını birkaç kere çizdim. Farklı sorularla çizdim size. %55 gibi neredeyse cepte bir AKP karşıtı şey var, kitle var. Yani doğru bir adayla, doğru bir projelendirmeyle ve doğru bir vizyonla çok fazla zorlanmadan, emin olun çok fazla zorlanmadan ulaşabileceğiniz, kontağı açabileceğiniz rakam %55. Millet İttifakı %55 ile kontağı açabilir. Evet çözebilir diyenlerin oy oranı ise %28. %28 yani AKP ve MHP'nin oy oranını topladığımızda %35 ile 40 arası bir rakam çıkıyor farklı anketlere göre. Kendi tabanı bile bu adamların bundan sonra bu işi çözebileceğine dair inancını yitirmiş. Karşımızda tamamen çökmüş bir şey var, bir iktidar bloğu var. Buna karşı yapmanız gereken şey güçlü ekonomiye geçiş ekipleri oluşturmanız gerekiyor. Mutat olarak çalışacaklar. İçlerinde kendi ekonomistleriniz olacak. Vizyoner bir program ortaya koyacaklar. Zira bu hazırladığınız yeni anayasa taslağından çok daha önemli bir konu. Hazırladığınız yeni anayasa taslağını bir şekilde kitleler entelektüel bir sunum olarak dinleyecekler. Ne yapacaksınız? Hukuka döneceğiz. Ne yapacaksınız? Avrupa Birliği ile ilişkilerin ivmesini artıracağız. Reformları devam ettireceğiz. Gelişmiş dünyayla sempatik ilişkiler kuracağız. Hem bol turist çekeceğiz, hem yatırımcı çekeceğiz, hem istihdam sağlayacağız, hem bol bol ihracat yapacağız. Buradaki demokrasi yaşasın, Türkiye tekrar Rusya-Çin eksenine dönmesin diye emin olun Batı'dan oluk oluk ucuz kredi, oluk oluk yatırım ve işte ihracatı ateşleyecek, üst seviyelere çıkaracak, turizmi üst seviyelere çıkaracak alternatif projeler gelecek. Bunu gözlemleyebiliyorum. Bir kere bir hata yapıldı. Bu adamlara güvendiler AK Parti'ye.
Tüm sermayeyi onların üstüne yüklediler. O da bu gücü, Avrupa'dan aldığı o gücü kötüye kullandı. Sonra kademeli olarak o güç burayı terk etti. Öngörülemez bir ülke olduğu için Türkiye terk etti. Ama o paralar geri gelecektir. Bunların kitlelere çok güçlü ve net bir dille anlatılması gerekiyor. Yani dön dolaş dönüyoruz, siyaset giriş 101 dersini anlatıyoruz. Bu anlattığım şeyler böyle dahiyane şeyler değil. Yani batılı toplumların 150 sene önce çözdüğü, son 50 senedir çok başarılı bir şekilde uyguladığı 2 artı 2 edecek kadar netlikte doğrular. Erdoğan çıkıp diyor ki işte bu nasıl iş adamı anlamıyorum. Siz nasıl insanlarsınız? Siz nasıl iş adamısınız? Yatırım için imkan veriyoruz, kredi veriyoruz, faizleri düşük tutuyoruz. Yatırım yapan yok. Şimdi Erdoğan'ın ezberleri var. Onun için iş adamı demek betona yatırım yapan, şehir rantını nakite çeviren adam demek. Şimdi işler değişti. Hukukun olmadığı bir yerde, dövizin bir haftada %15 fırladığı bir ülkede hiç kimse yatırım yapamaz. Sen de yatırım yapmazsın. Senin evlatların da yatırım yapmıyor. Senin evlatların da başka işler çevirmeye başladılar. Eğer yatırım yapılarak para kazanılacak, üretim yapılarak pazar kazanılacak olsaydı Binali Yıldırım'ın, Erdoğan'ın çocukları yatırım yapardı, fabrika açardı. Siz duydunuz mu onların hiç fabrika açtığını? Bu kadar ranttan zengin olan insanlar iş adamlarına küfrediyor. Niçin yatırım yapmıyorsunuz diye. Şimdi insanları fakirliğe alıştıran bir söylemi tercih etmeye başladılar. İnsanları artık dişinizi sıkacaksınız, fakirliğe alışacaksınız, garabete alışacaksınız. Bundan sonra böyle. Evet, evet bunları biz size 7-8 yıldır Türkiye'deki farklı akademisyenler, vizyoner entelektüeller söylüyordu. Açlık sınırında, ekonomik kriz değil açlık diye defalarca sosyal medyada paylaşım yaptım. Gelecek olan, yani bu işin sonunda gelecek olan ekonomik kriz değil açlık. Açlık sınırında günler sizi bekliyor. Bir başka kamuoyu araştırması, Türkiye raporu.com'un yaptığı bir bilimsel araştırma var. Türkiye'nin %60'ı erken seçim istiyor. Biraz önce size farklı bir veriyle kontağı %55 ile açarsınız demiştim. Doğru adayla çok fazla zorlanmadan vizyoner bir politikayla %60'lık potansiyeliniz var. Yani Erdoğan <laughs> seçim sistemini ne kadar değiştirirse değiştirsin, hangi seçim sistemini tercih ederse etsin, karşısındaki tablo bununla sınırlı. Ben siyaset bilimciyim. Erdoğan'ı kurtarabilecek bir seçim sistemini, formülünü bilmiyorum. Bu şartlar altında tek bir formül olabilir, o da seçim sistemi değil, Millet İttifakı'nın devasa hatalar yapması.
Efendim bu videoda sizlere muhalefetin, Millet İttifakı'nın lokomotif söyleminin ekonomi olması gerektiğini, buraya yönelik güçlü projeler yapmaları gerektiğini izah etmeye, anlatmaya çalıştım. Sorum şu, siz buna katılıyor musunuz? Ekonominin önüne geçecek herhangi bir konu projenin tüm seçim başarısını gölgeleyebileceğine inanıyor musunuz? Muhalefete bu kadar düşük oranda destek çıkmasını, bunlar bu ekonomik sorunu çözebilir hususunda halkın muhalefete bu kadar güvenemeyişini neye bağlıyorsunuz? Tüm bu soruları yorum köşesinde tartışabiliriz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.